Günde sadece bir iki saat oyun oynayarak para kazanmak mı? Canavarlardan düşürdüğünüz itemleri dolar karşılığında satabilir ve on levelden sonra daha değerli itemler için boss kesebilirsiniz. Yorumlarda verdiğimiz indirme linkinden yeşil olanlardan birine tıklayarak indirebilir, bir alttaki linkten hesabınızı aktif edebilirsiniz.
Selamlar dostlarım. Madara Olduk'un üç yüz seksen altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler.
Otur açma hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Hayır, çok çaresiz. Oturmuyor mu orada?
Evet. O da farkında galiba olduklarını.
Gözyaşları Delapeo.
Hocam biraz sakinleşsin. Yeter abi yeter. Hocam biraz sakinleşsin.
O ne lan? Engeli basarım böyle bir şey olsa. Bu arada böyle oynayan net gaydir ya.
Müziği ver. Allah Allah.
Dam üstünde böceklerde loy loy.
Ben zaten hep tek başımaydım.
Hangi gol ya? Liverpool değil bu da. Hele hele Liverpool, Evet, Liverpool, Liverpool.
Liverpool, Liverpool.
Abi bu ya, bu inanılmaz, inanılmaz bir şey.
Baba neden annemin ablamın adı Lavinia? Çünkü oğlum annen oyunda o adı kullanıyordu. Teşekkür ederim ama önemli değil. Babaanne korkudan otur. La o pantolon ne oğlum?
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas bir dakika abi.
Mardin Artuklu Konaklı.
Bir gün fal bakmayı öğrendim. Elini tutabilmek için son bir defa boynuna sarılıp gitsem, huzuru koklasam.
Ege'de.
Hmm, şunun tadına bak. Allah aşkına şunun tadına bak. Hmm. Değil mi? Harika.
Bu adam çok iyi videolar çekiyor ya.
Abi bir şey diyeceğim. Ne var? Dünya yalan, ölüm gerçek. Felek benden elini çek.
Şunun paketlerde ben gideyim.
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur. Oy çok iyi. Aa.
Pode ver o que da Z O, que ela joga na hora, pra trás ela joga o cu, pra frente joga xoxota.
Bırakıp gidemem ama bak hiç kimse de kalmadı ya. This is the end.
Öpüşüyor musunuz oğlum?
Merhaba arkadaşlar. Şu anda İstanbul Eminönü'ndeyiz.
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.
Esnafımızın bir tanesine soru soracağız. Ne bilir acaba?
Ne bakın lan gevşek.
Ne bakıyorsun lan gevşek?
Şimdi uzantı ekliyoruz ona. Ne bakın lan gevşek, kocam seni ikiye
Ya bu videonun kokusu var bu arada ya. <laughs> Adidas'ın eski parfümlerini bilir misiniz? Onun da sigara karışımı kokuyor yemin ederim, yargılamak gibi olmasın, tövbe estağfurullah da. Kanayalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanın üstüne.
Bildiğin sende kalsın, sen yalancı baharsın.
Eyvah Tufan, eyvah.
Sığmazdı deli gönlüm. Bir zamanlar neredeydi şimdi nerede?
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Korkumdan mı, arzumdan mı? Vefasız hiç düşündün mü?
Patlasın çal oynasın, of, kaldır kolları oynayalım.
Çok iyi araba ya. Allah'ım bir gün bana da böyle yeşil araba nasip eder misin?
Biz de iki senemizi doldurduk. Sözümüzü yerine getirdik. otuz bir.
Oh, he's talking to you guys.
Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Hem özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler.
Saygı. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Boyna gala. Gerçekten ya.
Pervane döne döne, itaatkar bir köle.
Evet bugün senin günün, bugün senin doğum günün.
Oğlum arkadan dayı dayıyor muydu lan?
Ya Rabbim. Mübarek ve pahalı. Bu cuma BİM'de.
Sen olsan alamam mı? Sen olsan.
Hayaletler sarmış etrafımı. Ne desem
Adam kamera karşısında şov yapıyor. Bir de yapmış olduğu ekmeğin arasına ayran döküyor. Bunu var ya bunu bunu amına koyayım ağzından sikecek.
Let's start at the beginning one last time. My name is Gwen Stacy. I was bitten by a radioactive spider. And for the last two years, I've been the one and only.
My spider senses are...
Au băgat ăștia chipsuri cu Messi. Am băgat chipsuri cu Messi.
Çok salak programlar var gerçekten ya.
Sen, sen, dan, dan, den, den, ni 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 nay nay ni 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 nay.
Üllük nedir ya abi? Tövbe tövbe.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Papai como tá aqui, ó. Oraya eksi bin beş yüz.
Bizi çok bozar bizdeki terazi, yedimiz kafayı sanki materazzi.
Baba yapamam. Yaparsın oğlum. Baba yapamam. Yaparsın benim aslanım.
Küçükken yeteneksizsiniz de Hülya'yı dudaktan öpmüştüm, tadı İnegöl köftesi gibiydi. Olay öpme değil, Acun'un beyaz tişört giymesi.
Bakmayı öğrendim, elini tutabilmek için. Selçuk geliyor, vuruyor ve gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Bekle bizi Fransa. Dakika seksen dokuz.
Birkaç parçalıyla sarhoş oldum bugün ve mutluluğum kaldı dağlar ardında.
Ah be.
Birileri diyor ya hani nerede? Ben yirmi sekiz yıldır buradayım. on iki bin kişilik emekçimin emeklerini bir şeye bırakıp gidebilecek bir insana benziyor muyum? Bu başımıza gelenleri yapanlar şurada hata yaptılar. Biz çok ahlaklı, emekleriyle kıdım kıdım para kazanmaya uğraşan emekçi bir şirketiz.
Oğlum yani çok kötü ya. Harbiden yani adama büyük komplo kuruldu.
Pankreas kanseriyle mücadele eden Survivor Hasan olarak da bilinen Hasan Yalnızoğlu elli yaşında hayatını kaybetti. Kariyerinin büyük bir kısmını sahnelere ve sanata adayan Hasan Yalnızoğlu, Türkiye'de dansın gelişiminde önemli bir rol oynadı. Survivor Ünlüler Gönüller yarışmasında gösterdiği performans ile adından söz ettiren Yalnızoğlu, iki bin on bir ve iki bin on beş yılında yarışmıştı.
Öldü.
Birçok kitlenin gönlünü kazandı.
Sevdikleri, yakınları ve çocuklarından taziye mesajları yağdı. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevdiklerine başsağlığı diliyor.
Yıllar geçmiş üstümüzden, geç kaldık işte sırf bu yüzden.
Aha.
Güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkımızın üstü tozlanmış. Öpsek bir çarşafla. Güzel günler mazide kalmış.
Wipeout ne oldu zamanlar çok iyiydi ya. Vay anasını ya.
Aşkımızın üstü tozlanmış.